My name is Allison McKenzie.
Complete waste. Last week they put me on Spanish foods. Mr. McBride seems to be quite taken with Miss Andre.
Taken, he's George and she's Sherman marching through.
She the same way about him?
She'd be a darn fool if she weren't.
Hmm.
Now hear this. Now hear this. Everybody, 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 get ready for Slewfoot!
Go!
You wanna dance, that's easy to do. They dig the one I'm hip and you do. I'm gonna teach you to call it on what they call it a Slewfoot. You make your right foot point to the north, westerly, slow and westerly.
Ne yapıyorsun? İyi misin? Anahtarımı unutmuşum Ayşe ablacığım.
Gir canım, gir.
Kusura bakma Ayşe abla, böyle ikide bir de anahtarımı unutuyorum.
Ne iyi ettin de geldin.
Galiba annem haklı bana havalandın demekte.
Geç otur şöyle. Ben de sıkılıyordum zaten. Benim canavarlar uyurken biraz sohbet ederiz seninle. Dur ben onlara bir bakayım. Tamam, uyumuşlar. Bir kahve içelim ha? Sen de artık büyümüş sayılırsın. Ha? Hadi iç kahveni, soğutma.
Buraları mezarlık gibi sanki ablacığım. Anneme babama da acıyorum. Hiç rahat yüzü görmediler. Bir görsen yukarıdaki kadınları ablacığım, dükkana gelenleri şebek gibi hepsi. Senin saçların, güzelliğin onlarda olsa çıldırırlar vallahi. Güzelleşelim diye avuçla para döküyorlar.
Bazı günler öyle sıkılıyorum ki. Atike tütünde çalışmakla daha mı iyi yaptı ne?
Ne istedin anneciğim, ne istedin? Su vereyim mi sana? Bilmem ki ne istersin.
Ben mi gürültü edip uyandırdım?
Yok canım, 15 gündür artık hiçbir şey duymuyor. Hiç kimseyi de tanımıyor. Kocamı, oğlunu bile yabancı sanıyor. Hadi canım, ne sıkılıyormuşsun? Hani seviyordun yukarıyı? Bak bak bitmiyor, sanki bayram yeri gibi diyordun. Bugün vaz mı geçiverdin Nesibeciğim?
Doğru, doğru. Son gördüğüm filmi anlatayım sana. Sen de hiç olmazsa biraz neşelen ablacığım.
Ah deli kız, ah! Ah güzelim!
Ne olursa olsun ben sinemayı çok seviyorum ablacığım. Gördüğüm filmler öyle güzel ki rüyadayım sanıyorum. Şarkılar, müzik, renkler. Geçen de gittiğim filmde çok güzel bir kadın yıldız vardı. Saçları sapsarıydı. Adamın biri onu çok seviyordu. Büyük bir şelalenin yanındaki otelde kalıyorlardı. Şelale Amerika'da. Güzel kadın bir şarkı söylüyordu. Bak ben ezberledim bile. Kiss, kiss me in your arms, kiss me once again. La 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 la, la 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 la. Ben bu gidişle İngilizce öğreneceğim. Bir kere de kızlarla kaçtık o filme. Kadın otobüslere binip uzaklara gidiyor. Otobüslere binip dönüyor. Onu çok seven yaşlı adamı değil de o genç delikanlıyı seviyor. Kapıdan bir çıkışı var kadının. Otel de ev gibi bir şey. Ayşe ablacığım, bir gün seninle sinemaya gidelim ha? Çocukları anneme bırakıveririz. O her gün dikiş almaya gitmiyor ki kapalı çarşıya.
Peki.
Olur mu olur. Dur sana bir film daha anlatayım ablacığım. Zengin bir kont yoksul bir kıza aşık oluyor. Adam çok büyük bir sarayda oturuyor. Öyle bir yer ki kocaman kapılar var. Kapılar birbiri ardına açılıyor. En son bir kapıyı açıyorsun. Balo salonuna geliyorsun. İnsanlar dans ediyor. Valsler, dönüyorlar. Dönüyorlar, dönüyorlar, dönüyorlar. Kadınlar öyle güzel ki.
Nasıl da gitmeye kalkıştı. Nasıl?
İyi kızdır o. Recep abinin öfkesini yatıştırmalı. Gözümün önüne geliyor. Nesibe sevinince güller açardı yüzünde. O kadar genç ki. Ona hak vermiyor değilim. 5 yıldır bu evdeyiz. Hep aynı zorluklar. Daralıp duruyor günlerimiz. İyidir Nesibe. İyidir.
Ne yapsaydık? Heveslendikleri bize o kadar uzak ki. Nesibe'ye yetinmeyi öğretemedik.
Çeşmenin başını bulmuştur benimkiler. Söz dinletemiyorum. Yüreğimi tüketiyorlar. Bir şey gerekirse teyzeciğim, ne olursun beni haberdar et.
Canım Ayşe'cim, eksik olma sen.